Ekosistem, canlı ve cansız unsurların birbiriyle sürekli etkileşim halinde olduğu, biyosferin temel yapı taşlarından biridir ve bu etkileşim, ekosistemin sürekliliğini sağlayan enerji akışı ve madde döngüleriyle gerçekleşir. Canlı unsurlar bitkiler, hayvanlar ve ayrıştırıcılardan oluşurken, cansız unsurlar fiziksel ve kimyasal öğeler olarak ışık, rüzgar, yağış, sıcaklık, nem, organik ve inorganik maddeleri kapsar. Ekosistemlerde besin zinciri, üreticilerden otçullara ve etçillere doğru enerji ve madde aktarımını ifade eder ve üreticilerin bolluğu tüm zincirdeki canlı türlerinin varlığını etkiler. Madde döngüleri ise canlıların ihtiyaç duyduğu maddeleri alıp geri vermesiyle oluşur ve ekosistemin sürekliliği için kritik öneme sahiptir. Karbon döngüsü, karbonun atmosfer, hidrosfer, litosfer ve biyosfer arasında dolaşımını sağlayarak iklim değişikliği üzerinde etkili olurken, azot döngüsü bitkilerin büyümesi ve protein oluşumu için gereklidir ve azotun doğal dolaşımını ifade eder. Su döngüsü, suyun atmosfer, hidrosfer, litosfer ve biyosfer arasında sürekli hareketiyle canlıların yaşamını sürdürmesini sağlar ve küresel iklim üzerinde belirleyici rol oynar. Su ekosistemleri denizel ve karasal olmak üzere iki ana gruba ayrılır. Denizel ekosistemler tuzlu su ortamlarında okyanus ve denizleri kapsar, enerji ve madde akışında kritik rol oynar ve okyanus akıntıları iklim ile bitki örtüsünü etkiler. Karasal su ekosistemleri tatlı su ortamlarından oluşur ve akarsular, göller ve bataklıkları içerir. Akarsular hareketli su ortamları iken göller hareketsiz, bataklıklar ise sığ ve durağan su alanlarıdır. Sulak alan ekosistemleri, karasal ve su ekosistemleri arasında geçiş niteliği taşır, taban suyu seviyesinin yüksek olduğu alanlarda oluşur ve zengin bir biyolojik çeşitliliğe ev sahipliği yapar. Bu alanlarda ördek, martı, balıkçıl, leylek ve pelikan gibi kuşlar ile su aygırı, su samuru, kurbağa, su kaplumbağası ve çeşitli omurgasız canlılar bulunur. Sulak alanlar yeraltı suyunun beslenmesini, sellerin şiddetinin azaltılmasını ve su kalitesinin iyileştirilmesini sağlar, aynı zamanda tarım, balıkçılık ve turizm gibi ekonomik faaliyetleri destekler. Bu nedenle sulak alanların korunması büyük önem taşır ve Türkiye, Ramsar Sözleşmesi kapsamında 1994 yılında sulak alanlarını koruma altına almıştır. Sulak alanların korunması, ekosistemlerin sürdürülebilirliği ve gelecek nesiller için biyolojik çeşitliliğin devamı açısından hayati bir gerekliliktir.